Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir kanal açtım. Oyun kanalı olacak. Yeni bir telefonum olabilir. Onda PUBG videoları falan çekeceğim. Öyle. Mesela bundan başlayalım. Kaç tane ördek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. What?
İnternetten sakinleştirici
2, 4, 6, 8, 10. Hepsini deneyelim. Heh. En uzunu hangisi? Fil. Farklı olanı bulabilir misin? Çok zeki. Hangi pençe kedinin uzanmış pençesine benzer?
Sakinleştirici yapmışlar. Bilgisayar
Bence şu.
Konuşmak istersen
<laughs> Çok zekiyim ya. En büyük ateşi bul.
kim yapmış olabilir bunu Tarkan teyze?
Bu tür oyunlarda en küçük mü olur? En büyük.
Onun yüzünden şimdi bu halde.
Ne kadar zekiyim ya. Park edilen arabanın yanındaki numara kaç? 27 ile 20 var. İkisini toplarız. Çok zekiyim.
Bir sakin ol yani.
47. Neden?
Ya neden? Kızma bu kadar. Bunlar katil olmuş.
Allah Allah.
Allah Allah ya.
Arkadaşlar arkadan ses gelebilir.
Çek şunları ensinden
Düşünüyorum acaba ne olabilir? Hepsini mi toplayacağız acaba? 47, 57, 62, 70. İpucu olur musun? Arabayı park alanından niye kaldırmıyorsun? Ya. <laughs> Baykuşu uyandır. Şöyle, şöyle. Bunu nasıl uyandıracağız?
Hadi.
Sırtında büyük bir yük var.
Ekranı ters falan mı çevireceğiz? Ne yapacağım? Yok.
Her şey.
Arkadaşlar ben bir buraya geçeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Orada güneşi ekrandan çıkarmamız gerekiyormuş. Baykuş akşamları genellikle olduğu için. Bu oyun için kaç puan verirsin? Geç bunu.
Dediğimi becerebilirdim.
Yiyemeyeceğin bir şey bul.
Ne kadar garip.
Yiyemeyeceğin bir şey. Aa, bu. Ne kadar zekiyim. Hangisi gerçek bir dondurma? Bak bunları böyle tutacaksın, eriteceksin. Hangisi erirse. Neden? Bir dakika, şöyle ters mi çevireceğiz yine? Yok. Kaldıracağız mı? Yok. Arkadaşlar zaten 11. bölüme gelmişiz. Çıkalım. Şöyle bir oyun var. Bunu da oynayalım. Bugün çok saçma oyunların videosunu çekiyorum. Yani oynayacak oyun bulamadım. Neyse şu ekranı aşağı indirip geri kaldırmayı çok seviyorum.
Tamam, geçmiş olsun.
Ben işsiz gibi bu oyunları oynuyorum.
Bizim için çok iyi para.
Video kaç dakika olacak acaba bundan sonraki oyunu oynadığımızda?
Bu kadar iyi bir anne. Neden beceremedin sokağa?
Bana işte benim kararısını çok söylemiş belli. Beklemek istersin.
Ama bu oyunda 2 saat açılmıyor, çok gıcık.
Neden savaşıyorsun işte?
Boşanacak kimse kelebek. Yardım şehir hali olacak.
826 trilyon vermiş. Şu bariyeri geçmek için 15.3 AA diyor. A'nın ne olduğunu hala anlayamadım. Ha, bu oyunda yapacak bir şey yok herhalde. Diğer oyuna geçelim. Şunları bir hızlandırayım. Ne oldu? Tabii telefona bir şeyler oldu. Tamam, bu böyle dursun. Stick War Legacy diye bir şey var. Karşı tarafta askerler gönderiyor. Siz de askerler gönderiyorsunuz. Yani öyle. Oyna. Klasik atalım. Turnuvaya girmiştim. İçimden geçtiler. Harekata devam et. Oyna. Yerler ordunuza saldırdı. Takviye güçler gün doğumunda gelecek. O zamana dek dayanın. Gün doğana dek hayatta kalın. Tamam.
Korkma sakın Emir.
Hemen savunma hazırlayın. Okey okey. Ha, para yoktu.
Canım oğlum. Canım.
İnanmıyorum. Sen ciddi olamazsın.
Korkma anne.
Ya ben asker çağırdım. Nerede bunlar? Aa, ben madenci almışım. Ay yazık kafama. Ya ama bu böyle hasar alıyor. Böyle olmaz ki. Çok hasar aldım. Arkadaş asker basacağım diye şey bastım, madenci. Karşı taraf mal gibi. Hiç bir şey göndermiyor. Ama gerçi onu bilgisayar oynatıyor herhalde.
Canım. Oğlum.
Bilmiyordum ya, senden öğrenecektim.
Ben geri çekilin. Madenciler ölmesin.
Güzelim. Bir tanem benim.
Ama mecbur da göndermem lazım. Uf. Ne biçim atladılar üstlerine ama ben bu oyunu kaybedebilirim. Ben daha arkadan da geliyor. Okçu bas. Okçular çok işe yaradı. Arkadaşlar şurayı bir geçeyim, sonra videoyu kapatacağım. Yarın daha güzel oyunlar gelecek. Dediğim gibi belki yeni telefon gelebilir. Onunla PUBG videoları, Brawl Stars videoları çekeceğim. Ben daha bu oyunda çok kötüyüm. Zaten gereksiz bir oyun bence. Ama yine de yüklerim. Arkadaş iki tanesi yetmiyor, 4 tane geliyor. <laughs> Ben daha iki tane tutamıyorum. Bu kuleye can basamıyor muyuz? Basamıyormuş. <laughs> Yenildik. Neyse arkadaşlar ben videoyu kapatayım bir dakika. Yenilmedik mi? Anda arkamda. Arkadaşlar ben videoyu kapatayım, hiç bu maça başlamayayım. Yarın daha güzel videolar atacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.